Elazığ Ülkü Ocakları küçükleri sevindirdi.
Bak ne var, gel gel bak. Bak. Bak ne var burada. Beğendin mi? He, aa bu bayrağı da al. Gel seni bir tane de öpeceğim ama.
Gel gel.
Bir tane öpeyim seni.
Teşekkür ederim. Kerim teşekkür ederim.
Bir çocuk da sen sevindir diyerek başladıkları kampanyada çok sayıda çocuğa birbirinden güzel hediyeler ve ayakkabılar dağıtıldı. Hediyeler arasında bayrak da olunca kampanyanın önemi bir kat daha arttı.
Bir amcayı öp bakayım. Sen de öp amcayı. Tamam, o vermek lazım abi. Al. Bak bu da senin. Bunu da al. Beğendin mi? Güzel mi?
Bir içeri bir
Abi teşekkür ederiz. Çok Allah razı olsun. Bir daha köye gideceğiz.
Miranur, 3. sınıfa gidiyorum. Bana bunları verdiler. Ayıcık verdiler. Çok teşekkür ederiz.
Ülkü Ocakları Başkanı Fatih Murat Taşkın sağlıklı bir toplumun mutlu çocuklarla geldiğini belirterek kampanyanın devam ettiğini anımsattı.
Elazığ Ülkü Ocakları olarak Bir Çocuk da Sen Sevindir adı altında bir kampanya başlattık. Ve aziz diyarımızın yardımsever insanları sayesinde yüzlerce çocuğa yetecek kadar oyuncak ve ayakkabı toplayabildik bu kampanya doğrultusunda. Sağlıklı bir toplum olabilmemiz için mutlu çocuklara ihtiyacımız var. Belki çok fazla köye ulaşamayacağız ama ulaşabildiğimiz köylerde elimizden geldiği kadar çocuklarımızı mutlu etmeye çalışıyoruz yapmış olduğumuz yardımlarla. Siz değerli basın mensupları aracılığıyla buradan tekrardan kampanyamızı deklare edelim. Kampanyamız devam ediyor. Yardım yapmak isteyen hayırseverler Elazığ Ülkü Ocakları'nın sosyal medyadaki hesaplarından ya da Gazi Caddesi'nde bulunan il binamıza gelerek kampanyamıza yardımcı olabilirler. Destek veren tüm yardımseverlerimize tekrardan sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Baskil Yukarı Kulaşağı Köyü Muhtarı Fahrettin Bulut ise Ülkü Ocaklarına ve kampanya destek veren herkese teşekkürlerini iletti.
Başkanımıza, gelen arkadaşlara hepinize teşekkür ediyorum. Bu çalışmadan dolayı hepinize teşekkür eder. Yukarı Kuruş'a, Resulkaya, Karoğlu'da bu çalışmayı yaptığınız için teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim memleket gerçekten fakir, mağdur. 2 senedir kayısıların olmadığından dolayı halkımız mağdur durumda, fakir. Çocuklara, öğrencilere yaptığınız yardımlardan dolayı teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin diyorum. Teşekkür.